Evet, Dodge'un en yeni aracıyla birlikteyiz.
I can see you from behind. You can hear me in your mind. Run so fast as you can go. Time will catch you before you know.
Tabii ki prototip, büyük ihtimalle araçta değişiklikler olur. Bu Dodge neymiş? Dodge Charger arkadaşlar. Yani bakın şu şekilde olacakmış Charger. İçi bu şekilde. SRT konsept diyor. Bu araç henüz tabii ki konsept. Şöyle içinde göstereyim ben size. Bakın. Yeni Dodge SRT. Artık Dodge bile değişti. Şu arka tarafa bakın oturanlar için harika yapılmış. Şöyle göstereyim size. 4 kişilik bir araç. Ortada büyük bir ayrım var. Tabii ki kapısı kilitli ancak kapı kilidi de Tesla'larda olduğu gibi içe gömülü. Şöyle arkasına da bakalım. Yani arka tasarımıyla ön tasarımı hemen hemen aynı. Bakın şurada çıkışlar var, hava çıkışları var. Şöyle aracın içini buradan da görebiliyoruz. Hakikaten çok iyi. Tamamen led. Boydan boya şöyle bir led ve Dodge'un amblemi bile 3 boyutlu yapılmış. Müthiş geliyor Dodge. Tabii ki fiyat bilgisi yok. Ancak aynalar bile, yandaki aynalar bile çok ilginç duruyor. Bakın aynalar küçücük.
Is that actual lighting?
Yani Dodge Charger'da değişmiş. Boyut olarak bir şey değişmemiş. 4 kişilik koltuklar falan anladığım kadarıyla çok lüks gelecek. Koltuklara bakın.
Bakın şu aydınlatıyı kaçırmıştım ben. Önden bakıldığı zaman kocaman bir boşluk var. Gördüğünüz gibi ön kaputta kocaman bir boşluk var.
Workspace with a full flat surface.
O boşluğu görmemiştim ben. Şimdi önden bakacağım. O boşluğu şöyle size göstermeye çalışacağım. Bakın. Boşluğu görüyor musunuz?
Also incorporates a pass-through all the way into the front that allows you to securely clamp.